Var mı? Uğurlu olduğunu düşündüğünüz, size böyle e, enerji veren. Yok mu? Buyurun. Bilekliğin. Peki e, şimdi bakalım sınav maratonunda bir e, öğrencimiz var. Bu öğrencinin zaten hani sınav yükü dışında bir de üzerine sanırım ailesi birazcık yükleniyor. Bakalım başına neler gelecek. E, skecimiz Evhamlı Aile, iyi seyirler.
Pisagor bağlantısı A kare eşittir B kare artı C kare. Bu formül tamam inşallah olur. Ben çok heyecanlıyım. Bağlantıları.
Yavrum! Allah Allah, neredesin sen?
Buradayım babacığım.
Ya buradasın da her yerde seni arıyorum ama.
Buradayım baba.
Allah Allah. Hazırsın değil mi yavrum?
Hazırım.
Hem bir bakayım. Tamam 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 tamam. Şimdi baba kız kutsal ruh. Çıkıp gideceğiz sınav salonuna. Tamam değil mi? Aa, bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Eksiğin gediğin var mı?
Babacığım.
Sınav geçiş belgen.
Burada.
Kalemin.
Burada.
Silgin. Kalem tıraşın.
Burada. Burada.
Ense tıraşın.
Ya sınav zamanlarına bari baba ya. Her şey gibiyim ama. İşte üçer tane doldurdum ceplerimi. Hadi acele etmeliyiz artık.
Tamam yavrum tamam. Tamam yavrum. Ha, kafa olarak tamam mısın?
Tamam babacığım.
Yani mental olarak. Heh, biliyorsun geçen sene şey edememiştin bunu.
Tamam, tamam.
Ee, İnşallah şey edersin bu sene.
Biliyorsun annem yüzünden.
İnşallah bomba gibisin değil mi yavrum benim? Kıvırcık kabarolum benim.
Biz, e, hem de ne bomba babacığım. Hatta saatime bakıyorum. <gasps> Patlamama az kaldığını görüyorum baba. Acele etmeliyiz, acele etmeliyiz.
Tamam yavrum tamam, hiç bekletmeyelim şimdi. Hemen Bilimum Üniversiteye gidiyoruz. Hadi yallah. Haydi bismillah.
Durun! Durun, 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 durun! Hiçbir yere gidemezsiniz. Dön buraya. Dön buraya, dön, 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 dön.
Hanife hayatım ne oldu?
Anne ne oluyor?
Zeliş. Zeliş geç şuraya. Geç, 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 geç.
Geç diyor kızım, hadi anneni üzme yavrum, hadi geç yavrum.
Geç, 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 hadi.
Hadi geç yavrum.
Şöyle ortaya gel, gel, gel. Şöyle bir bakayım sana. Şuradan da bir bakayım. Ay benim kızım ya, ne kadar güzel.
Benim kızım değil zaten, senin kızın tek.
Sus be, sen oradan karışma. Ba- söyle bakayım annene, kaynananın nazar boncuğunu iğneledin mi?
İğneledim anne.
Göster bakayım.
Anne sokaktayız lütfen.
Hanife, Hanife. Kız yaptım diyorsa yapmıştır, rahat bırak kızı.
Yapmışım. Tamam tamam neyse inandım.
Tamam.
Uzat bakayım kollarını. Uzat kollarını.
Hanife ondan ne?
Bunlar ne biliyor musun? Geçen gün gittim de Müsemma Hazretlerinin türbegahından söktüm bunları.
Bu kadın çıldırdı yahu.
Vallahi mübarek bezler. Çocuğuma zihin açıklığı getirecek bunlar.
Ay, bu ananı doktora mı götürsek, ne yapsak, bir şeyler yapsak.
Anne ben dilek ağacı mıyım, bana çabuk bağlıyorsun.
Ay.
Hem köşeyi döner dönmez bunları söküp atacağım bilmiyor musun?
Ne demek söküp atacağım ya? Ne demek söküp atacağım? Ay vallahi analık hakkımı helal etmem, bak ant verdim ant.
Kızım, kızım sınava gidiyor.
Vallahi etmem.
Ama ama bak ama ama
Kızım sınava gidiyorsun. Annenin gönlünü almadan gitmeyelim, hadi yavrum.
ama bu halde.
Ya gelmiyor da kimse peşimden.
Hadi git sınava. Hadi yavrum, Hadi.
Anne tamam.
Ha tamam, ha, ha tamam. Ha, şunu da bağlayayım gel.
O nasıl ağlamaydı Hanife ya? Tamam tamam Hanife tamam.
Ben öyle.
Ya sen ne yapıyorsun?
Doğal bir güzel.
Kız sınava gidecek. Herkes ona bakacak. Rezil olacak kız ama ya!
Ay ne iyi dedin. Şimdi sınava girdiğinde herkes buna bakar. Sonra sınavda sorularını da çözmeyi unuturlar. Kızımı da şansa ver. Artar yavrumun şansı.
Bu kadın manyak ya.
Ah.
Tamam Hanife tamam. Tamam.
Anne artık gidebilir miyiz?
Gidersin kızım gidersin, ne acelem var.
Gidiyor muyuz yavrum hadi.
Gidiyoruz galiba.
Hadi yavrum biz kaçsak mı ne yapsak acaba?
Vallahi ama annem...
Geldim. Hiç,
Hanife o ne?
Anne o da ne?
hiç bekletmedim sizi değil mi? Hemen geldim.
Onlar ne ya?
Bir sürpriz. Aç bakayım ağzını kızım.
Bu ne?
Okunmuş pirinç bu, okunmuş pirinç.
Ay pı Allah belanı vermesin.
Anne, anne, anne.
Ay.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ayıp ya insanlara karşı.
Anne ne yapıyorsun? En az iki yüz elli gram pirinç var burada. Vallahi kıtır kıtır mideme oturacak ya. Ha öğlen haşlasaydın da pilav yapsaydın.
Ya Hanife bir yıllık çeltik rekoltesini yutturdun çocuğa. Yani yazık çocuğa, günah ne olur yapma ya.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hadi şimdi gidin. Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Heh, hadi öp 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 anneni öp elini.
Güle güle.
Heh.
Öpecek mi? Öpecek mi?
Hadi öp yavrum öp, hadi öp, öpülmez ama.
Hadi öp ver.
Hadi Hanifeciğim görüşürüz.
Ay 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 haydi.
He. Heh, tamam Hanifeciğim.
Haydi güle.
Hadi görüşürüz.
Haydi. Aman Allah'ım.
Ne oldu be?
Ne yaptın sen?
Anne yine ne yaptım?
Ay ne yaptın? Ne yaptın?
Hanife bir şeye mi bastık, ne yaptın?
Gel buraya. Ay bu, ay bu kız benim Allah.
Ay tamam yavrum. Hay bu kadın.
Tansiyonu düşüyor. Kimse de tutmuyor.
Ben nasıl aldım bu kadını ya?
Niye tutmuyorsa? Tansiyonu diyor.
Ah dur ben düşerim Hanifeciğim.
Tamam gel sen Kızım geç bakayım şuraya.
İyi tamam düşme tamam tamam.
Geç sağıma geç.
Geç yavrum geç.
Kızım sen ne yaptın?
Ne yaptım anne?
Nasıl çıktın sen evden?
Anne nasıl çıkmışım? Basbayağı çıktım işte.
Ama kabahat sende değil. Kabahat sende değil yavrum. Kabahat o. Aman ak baban da. Aman ak baban da kabahat. Öyle çıkılır mı? Niye kızı uyarmıyorsun?
Nereden, ortadan mı çıkacağız?
Sus be, sus sen. Kızım, akıllı kızım, canım. Gerizekalı kızım. Öyle mi çıkılır evden? Sağ ayakla çıkacak.
Sağ ayakla yavrum.
Sağ ayak. Hep sağ ayak.
Biraz manyak idare et.
Şimdi geç bakayım. Ha, yapıyormuş gibi ha, çıkıyormuş. Sen daha sudan çıkıyormuş.
Hadi yavrum artık orta ayağınla mı çıkıyorsun? Neyle çıkıyorsan çık.
Hadi çık gel.
Sağ.
He?
Sağ ayak hadi.
Aferin. Ya çok
Sağ.
Hadi yavrum hadi görüşürüz.
zeki ya. Çok zeki. Gidiyoruz. Gel, gel, gel.
Gitmiyor muyuz Hanife yani?
Gel. Gel. Şuradan bir tekrarla göreyim onu bir daha.
Heh, hadi yavrum böyle böyle kaçarız, hadi kaçarız.
He? Tamam artık hadi gidin.
Hadi hadi kaçarız.
Ay durun durun.
Hay a
En önemli şey. Vallahi unutuyordum.
Hanife.
Dur bak şimdi geliyorum bak bak.
Kaçalım baba.
Biz kaçalım, yok olmaz.
Ama sınava, sınava geç kalacağım.
Olmaz yavrum, annem bizi mahaşlar yahu, olmaz.
Ama annemi öldürür.
Geldim. Gel
Anne o da ne?
Bu kadını anladım, ta resmen büyücü bu.
şuraya gel. Gel gel gel.
Ya Hanife sen ne yapıyorsun ya?
Ya hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ne kadar cahilsiniz ya. Aç yavrum ağzını. Okunmuş, okunmuş suyla üflenmiş şeker bu.
Benim benim kızım beygir olduğu için şeker veriyoruz. Tamam ver yavrum, hadi ver.
Al kızım kıtır kıtır beygir beygir ye.
Hadi ver.
Al, al.
Hadi ver yavrum ver.
İç bundan.
Oh afiyet olsun şuna.
Güzel iç. Vallahi şifa şifa. Okunmuş, okunmuş su bu.
Hmm. Süper süper maşallah. Hadi ye yavrum ye tamam.
Eh, yuttun mu?
Yuttum. Artık gidebilir miyiz?
Heh, gidebilir miyiz Hanifeciğim?
Dur biz kızımla bir özel konuşacağız.
Ee, ben dış mandalayım zaten o zaman.
Tabii tabii.
Ee, ben burada bekleyeyim.
Kızım sen şu sıralar hiç ayna falan kırdın mı?
Kırmadım anne.
Heh, aferin kızım sakın kırma. Vallahi otuz üç gün boyunca uğursuzluk. Ayna kırmak çok tehlikeliymiş. Ben yeni öğrendim.
Hanife ben evde her zaman kırıyordum ama ya.
Bir susar mısın?
İyi tamam tamam.
Oğlum bir susar mısın?
İyi tamam Hanifeciğim tamam.
Kızım peki sen şu sıralar merdiven altından falan da geçmedin.
Geçmedim anne.
Giderken de geçmeyeceksin.
Geçmeyeceğim.
Yok biz caddenin ortasından gideriz zaten Hanife, nerede geçeceğiz be?
Ay aferin. Ya her lafa atlıyor, her lafa.
Ay, pardon Hanifeciğim, biraz sesim yükseldi, kusura bakma.
Her lafa atlıyorsun.
Hanifeciğim.
Haydi şimdi gidebilirsin.
Hadi yavrum, hadi görüşürüz. Hadi gel Hanifeciğim, görüşürüz sana.
Şunu da al, şunu da al sınavda.
Hadi kendine iyi bak.
Git ya, bu da yapışkan bir şey.
Tamam Hanife, tamam, Allah Allah.
Sınavda dikkat et, tamam mı?
Hadi hadi Hanifeciğim, görüşürüz.
Ay dur dur dur.
Ay, ay.
Ay vallahi az daha unutuyordum. Aman aman az daha unutuyordum.
Bu erkekler neden erkenden yaşlanıyor farkındayım şu anda.
Baba.
Ay bu ne?
Baba ne yapacağız?
Yavrum artık kaçsak ne yapsak yani, tamam yavrum sınavı düşün, sınavı düşün.
Ama annem de gelecek.
Sınavı düşün. Ben konuşurum annenle. Hanife artık... Hanife beni kan tutuyor, bilmiyor musun sen?
Sakin ol kızım kendine.
Dayan babacığım dayan.
Bu ne?
Aa, o ne anne?
Hanife o ne ya?
Ne bu?
Ne?
Ne o? Tavşan ayağı. Dün kestirdim.
Ya Allah. Allah belanı vermesin Hanife.
Anne olarak her şeyi düşünürüm. Ana yüreği işte, ne yaparsın.
Hanife lütfen bak burada. Kusacağım kızım, üstüne kusabilir miyim?
Evet, biraz kokuyor. Şimdi bunları ne yapacağım biliyor musun? Zeliş'in cebine sıkıştırdım mı? Zeliş'e de uğur getirecek sonra.
Karı manyak ya, vallahi manyak.
Gel Zeliş gel.
Hanife lütfen bu tarafa gelme, kan tutuyor beni. Hanifeciğim lütfen bu tarafa gelme.
Ya şuna bak, koca anneyi peşinde koşturuyor. Gel kız şuraya.
Eh.
Kız gel şuraya.
Ama ama tamam yavrum o tarafa git hadi, biraz anan çıldırdı delirdi, hadi yavrum hadi.
Gel şuraya. Gel gel gel.
Hadi yavrum.
Uğur getirecek diyorum ya, inanmıyorlar. He. Çok güzel, çok güzel.
Kusacağım ya.
Tamam.
Tamam.
Yerleştirdik. Dur dur daha bitmedi. Ay biraz ağır bu, ağır bir şey ama. Gel.
Hanife bu ne?
Olan ağırlık getirsin diye. Oh, bunu da boynuna astık mı? Bir bakayım sana. Ay vallahi gelinlik kız gibi oldu.
Zaten bütün gelinler no takar.
Olmadı mı? Doğru söyle, olmadı.
Aa, oldu oldu Hanifeciğim, tamam çok güzel oldu.
Anne.
Tamam.
Bu at donunu neden taktın şimdi boynuma? Hem de güvenlikten geçirmezler beni. Sınava almazlar.
Allah Allah yarabbim.
Nasıl almazlar? Dersin ki annem çok kızıyor. Annem bu nalı takmadan sınava göndermiyor dersin, hemen alırlar.
Sen güvenlikleri tanıyor musun yoksa Hanife?
Ya aramızda o şir.
Sen, tamam tamam yavrum.
Anne. Anne artık gidebilir miyiz?
Gidersin çocuğum da ne bu acele ya?
Anne sınava gideceğim
Ama
Ya
ben sınav.
sürprizimi yapmayayım mı?
Allah'ım yarabbim.
İyi sürprizimi yapmayayım o zaman.
Ya.
Yap desene.
Hanife tamam, son sürprizini yap artık, kızı geç kaldı.
Yap de. Tamam.
Hadi oradan. Tamam sakin ol yavrum benim, hadi canım benim, sıvıra düşün hadi yavrum gel.
Tamam bağırma be.
Kaçsak mı acaba, ne yapsak yahu?
Şimdi geliyor. Geliyormuş bak, geliyor.
Hanife çabuk.
Melahat Hanım!
Hay Melihat'ın.
Melahat Hanım!
Ay geldim kız. Ay geç kaldım değil mi?
Yahu yine o dürtü. Sormayayım diyorum, sormayayım diyorum. Kendimi de tutamıyorum. Ya Hanife, niye Melahat Hanım'ı çağırdın?
Ay ben anlatayım, ben anlatayım.
Neden?
Şimdi Arife bana ne dedi ki mahallede Bütün kara kedileri toplayıver.
Eh.
Benim de işim gücüm vardı biliyor musun? Yemekti temizlikti falan. Ben de bizim hani benim herif var ya Maşuk Efendi. Onu deyiverdim.
Ha.
Mahalledeki bütün kara kedileri topladı.
Kara kedilerimi toplattırdınız.
Ha topladı.
Tüh, Allah belanı vermesin senin.
Yok artık.
Hayvanlardan ne istedi kız cadı?
Kara kediler niye topladın anne?
Ne topladı bu?
Aman kapat kulağını, duyma sen duyma, bu dedikoducu zaten bütün mahalleye maskara edeceksiniz beni.
Belli zaten tipinden.
Kızım sen, sen bilmiyor musun kara kedi uğursuzluk?
Oo.
Sen sınava giderken bir önünden pıtı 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 diye geçerse ne olur sonra?
Tam kedi ya.
Ne olur? Vallahi uğursuzluk sonra sınav mınav hak.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Zeliş.
Ben Melahat teyze.
Sen sınava mı giriyorsun yavrum?
Hey
Evet.
He he, annemin batıl inançlarından kurtulabilirsem gideceğim
yavrum.
Ee, hazırlandın da tabii.
inşallah. Tabii tabii.
Hazırlandık evet Melahat Hanım.
Bayağı bir hazırım ben.
Yavrum. Bence sen boşuna uğraşma kuzum.
Niye? Niye?
Niye?
Saat dokuz sınav başladı.
Ne?
Aman anne ya, aman ya.
Ya tamam yavrum tamam.
Yine aynı şey. Geçen sene de senin yüzünden sınava geç kalmıştım.
Tamam sakin ol.
Her yıl seksen beş not ortalamasıyla açıkta kalıyorum ya. Aman ya babacığım.
Evet, evet, tamam tamam yavrum.
Ay baba.
Tamam Arife.
Ay, ay,
Ay. Anne kızım gitti. Kızım gitti. Şşt, şşt, kızım.
Ay! Çık şuradan. Vallahi nazarlara geldi. Koş bir kurşun dök şuraya koş.
Dur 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 dur.
Ne oldu ki?
Melahat Hanım dur. Sen şimdi eve gidiyorsun değil mi?
Hey eve gidiyor.
Sen şimdi eve git. Ne kadar polis, ne kadar ambulans varsa bizim eve gönder, tamam mı?
Tamam. Ay niye ki?
Kız için kız kötü oldu.
Bağırmıyorsun.
Yok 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 yok. Ben şimdi gidip beylik tabancamı alacağım. Bütün böyle bütün mer bütün mermileri, kurşunları bu karının üzerine dökeceğim, tamam mı?
Ne diyorsun anne?
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen Allah belanı versin çocuğu. Çocuğu öldürdün be.
Ay yavrum.
Arife!
Hep nazardan oluyor. Nazardan bir okuyayım da kızım kendine gelsin.